<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Adımı değiştirdim. Emin 119 yaptım. Adımı normalde Emin 119'dan başka bir şey koymak istiyorum. 100 Emin 164 koyacaktım. Sonra aklıma geldi. Emin 160 119 koyunca YouTube diyor ki öyle onu yazdım. YouTube tamama bastım. Adımı şey yapmak için. Sonra YouTube sonra o bastığımda bir tane yazı çıktı. Hatta adınızı değiştirmek için 10 14 günde iki kez değiştirebilirsiniz. Yani adımı değiştirmek için 14 gün bekleyeceğim ben PlayStation. Var mı lan? Adım yani 19 14 gün bekleyeceğim onu değiştirmek için. Ve dizi çıkıyor. Bakın sadece bir göstereyim ama şöyle bir dizi çıkıyor. Bunun televizyondan giriyorsanız dizi yanında çıkıyordur zaten. O dizi yanında çıktığında dizi gösteremiyorum. Çünkü bana yani dizi dava belki açar. Bunun üstüne bastığınızda benim videolarım çıkıyor. Bu şunun üstüne bastığınızda bu çıkıyor. Bu benim videolarım çıkıyor. Ama neyse, bu videoyu da burada bitiriyorum. Hadi görüşürüz.